Selam gençler, YouTube Fizikle Barış kanalına hoş geldiniz. Evet, sizlerle birlikte yapmış olduğumuz A Y T Fizik kampımızın on beşinci videosuyla birlikteyiz. Konumuz basit harmonik hareket gençler. Özellikle son yıllarda biliyorsunuz ki yoğun olarak karşımıza gelen bir konu. Neredeyse her sene karşımıza gelen bir konu. O yüzden ekstra emek harcayın lütfen. Biliyorsunuz ki çalışmamızı da yazmak istemeyen arkadaşlar A Y T taktiklerle on gündeki fizik kampı kitabımızdan faydalanabilirler. Linkini de yukarıya bırakıyorum. Şimdi öncelikle basit harmonik hareket nedir? Bunun üzerine bir tartışma yapalım. Şimdi basit harmonik hareketin bakın öncelikle nedir? E, periyodik bir harekettir. Ve tanım olarak nedir? Eğer bir cisim zamansal anlamda, düzenli olarak yani periyodik olarak anlamı bu anlama geliyor. Git gel hareketi yapıyorsa iki nokta arasında biz bu harekete basit harmonik hareket diyoruz. Ve baştan daha söylüyorum arkadaşlar, harmonik hareket sorularında bakın sürtünmeler hep ihmal edilir. Niye? Sonunda sönerdi bu iş. O yüzden biz baştan daha söyleyelim, sürtünme yok. Örnek olarak denge konumu neresi? Bakın şu konum. Bu konumda bulunan bir yay K noktasına kadar sıkıştırılıp bırakılırsa ya da tam tersi L'ye kadar da çekip bırakırsanız, diyelim buradasın değil mi? Ne yapacak? Tekrar dengeye gelecek. Tabi bu sefer buradan belli bir hızla geçecek. Niye? Yayı sıkıştırmışsın. Yayda potansiyel enerji depo etmişsin. Cisimdeki kinetiğe dönüşmüş. O zaman ne yapacak? O gazın etkisiyle aşağı kadar inecek. Tekrar yukarı. Tekrar yukarı deyince K'ya tekrardan geldi değil mi arkadaşlar? İşte biz bu harekete ne adını veriyoruz gençler? Bir salınım adını veriyoruz. Ve salınım neymiş o zaman? K noktasındaki cismin tekrar K'ya ya da aşağıda bulunan bir cismin tekrardan L'ye gelmesine salınım denir. Ama sakın ola O'dan tekrar O'ya gelmek olarak algılamayın bunu. Peki periyot neydi? Zaman olarak neydi? Bir şeyi yapmanın süresi. Örneğin burada nedir? Bir tam salınım için geçen süreyken frekans bir saniyedeki salınım sayısıdır. Örneğin bir konum zaman grafiği çizelim size mesela. Diyelim ki K'dan tekrar K'ya gelmeyi nasıl çizebilirdim ben? K konumu yukarılarda mesela neresi? Buraya artı R diyeceğiz biraz sonra mesela. Şu hareketi yapıyoruz değil mi arkadaşlar? Bakın bir, sıfıra geldik. Eksi R dediğimiz yani buraya isterseniz K diyelim. Buraya da L diyelim. Bakın bu hareket kaç oldu? Bakın bir, iki, üç, dördüncü. İşte bu zaman sizin için periyottur. Ve önemli bir bilgiyle karşılaşacağız. Basit harmonik hareket yapan bir cisim. Şimdi ne yapıyor bizim için baktığımız zaman? Şöyle bir hareket yapıyor. Burası sıfırsa buraya artı R dersem, şuraya da eksi R dersem ben, yani K ve L gibi düşünebiliriz. Cisim mesela buradaysa ne yapıyorduk? R'ye kadar git, geri dön, bir daha git, bir daha geri dön. İşte bu hareket bir periyot yapar. O zaman bunların her biri nedir? Periyodun dörtte biridir. Peki şurayı hemen R bölü iki dersem, yani burayı T bölü sekiz, T bölü sekiz diye alabilir miydik? Tabii ki de hayır. İşte bunu da ispat etmek istediğiniz anda en büyük dostunuz kim gençler?
Çembersel hareket bakın. Şimdi çembersel hareket biraz bizim için burada bir ipucu. Formüller de bakın çembersel hareketten geldiğinde dikkat edin. Şimdi diyelim ki cismimiz nerede arkadaşlar? Şuradan başka bir renk alalım size. Şöyle bir siyahla. Örneğin cismimiz burası. Yani neresi? R konumu. Burada bulunduğumuzu hayal edelim. Tamam mı? Bu birazcık kalınmış. Bunu bir inceltelim. Şimdi diyorum ki buraya gelirse bakın x'in sıfır oldu. Yani burası x'in r. Yani ne yaptık? Yukarıdan aşağı bir iz düşümünü aldık arkadaşlar. Burası da x'in sıfır olduğu yer. Peki ne zaman acaba r bölü ikiye gelirim ben? Yani x'in r bölü iki olduğu anı bulmaya çalışalım değil mi bir beraber? Ne yapıyoruz? Burası r. Değil mi arkadaşlar? Siz geometrik olarak bu işi çok iyi biliyorsunuz. R iken buranın r bölü iki olması için burası otuz derecedir. O zaman bu açı altmış derecedir. Demek ki buradan buraya gelmeniz altmış derece. Buradan buraya gelmenize ne kaldı? otuz derece kaldı. O halde siz şunu söylersiniz herhalde. altmış derece ve otuz derece ise altmış dereceye alma süresi iki T ise otuz dereceye alma süresi T olur değil mi arkadaşlar? O halde ne olacaktır bu hikayede? Şöyle düşünebiliriz. Burayı iki T'de, burayı T zamanda alıyoruz. Yani o zaman bak bir de ipucu da size şöyle vereyim. Kenarlarda neydi hızımız? Sıfırdı değil mi? Neden? Gidiyorsun, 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 duruyorsun. Tekrardan geri geliyorsun. Ve buralardan maksimumsa zaten bak giderken hızlandığına göre burayı kısa zamanda, burayı biraz daha uzun zamanda alacağız. Ama dağıtım ikiye bir. Bu arada bu ispatı bilirseniz farklı açılarda, farklı konumlarda da nerede olduğunu bulabilirsiniz gençler. He, bu arada işte ne oluyor? Siz bu üç T'lik zamanda dikkat ederseniz ne kadarlık T bölü dört. O zaman periyot kaç yaptı? on iki T. İşte bakın bunu unutmayın arkadaşlar. Bu çok değerli bir kısım bizim için. Hatta farklı şekillerde anlatan YouTube kanallarında bile zannedersem e, böyle anlattığımızı görüp beğenmişler. Sağ olsunlar tekrardan onlar da böyle anlatmaya başlamışlar. on iki T'den giderseniz çok kolay dağıtıyorsunuz gençler. Hadi bakalım. Peki basit harmonik hareket yapan cismin denge konumundan geçerken sürati en büyük dedik değil mi? Bunu az önce de söyledik. Bakın ne yapıyor? Geliyor, çektik bıraktık. Yani ne yapıyor? Duruyor, geri geliyor. O zaman kenarlara geldiğinde hız nedir? Sıfır. Ama ortaya geldiğinde hız nedir? Maksimumdur. Ve bakın ben bu konunun başında çembersel harekette demiştim ki size maksimum hız dediğiniz şey çembersel hareket formülleriyle omega R ile bulabiliyoruz. Zaten ispatlarda da onu kullanıyoruz. Omega neydi bu arada? Lazım olabilir. iki pi bölü t çarpı r olacaktır. Maksimum hız budur. Şimdi esas eğlence bize şu. Peki buradaki herhangi bir x konumundan geçme anındaki hızını nasıl bulacağız? Mesela bu x konumundaki hızı V x'i nasıl? Tabii ki yine en büyük dostumuzdan faydalanacağız. Kim o da? Çembersel hareket arkadaşlar. Bakın.
Ve yaptığımız ispatları lütfen bir şekilde kafanızda tutmaya çalışın gençler. Çünkü sorularda bir şeyleri değiştirdikleri zaman ne yapacağınızı çare bunlar. Şimdi düşün, kenarda nedir? X eşittir R değil mi? R oldu an. Şimdi burası da ne? X'in sıfır olduğu yer. Peki ben herhangi bir yer, şurası R ise herhangi bir yere de ne diyelim? X burası, şuraya kadar ki merkeze olan uzaklık. Buraya da Y kalıyor. Şimdi ben buradan ne yapıyorum? Bir V hızıyla geçiyorum değil mi? Şimdi ben ne yapıyorum? Yatayda hareket ettiğime göre bu V'nin hepsi değil. Bana V X bileşeni ve V Y'den sadece X önem taşır arkadaşlar. Bakın burası. Yani o zaman ben şöyle yazayım buraya. Buraya V X, buraya da V Y dersem. Şimdi ben bu açıya teta desem. İç ters açılardan teta, şurası teta ise herhangi bir V X hızını nasıl bulacağım? V'nin sinüs tetasıyla. E ben V'yi biliyorum. Omega R. E sinüs teta'yı ben bu üçgenden bulabilir miyim? Bak üçgenimizi hatırlatmak isterim. Şu üçgene bakın arkadaşlar. Karşı bölü hipotenüs değil miydi? Karşı kenarda Y var. Hipotenüste R olduğuna göre bunlar gider, omega Y çıktı. Ama ben Y ile çalışmıyorum, X ile çalışıyorum. İşte orada da hemen ne aklımıza geliyor? Bu bir dik üçgen olduğuna göre R kare eşittir X kare artı Y kare ise ben Y yerine ne yazabilirim? R kare eksi X kare yazarsam ve yerine koyarsam bakın herhangi bir yerden geçme hızı R kare eksi X kare ile hesaplanıyormuş gençler. Burası çok önemli. Peki herhangi bir ivme ya da ne zaman ivme büyük, ne zaman kuvvet büyük? İşte burada en önemli kısım şu. Bu cismin bu hareketi tamam, ilk hareketi ben verdikten sonra kimin malı artık? Yay. Yay ne zaman kuvvet uygular? Sıkışınca ya da uzayınca. O yüzden kenarlara geldiğinde kuvvet ne olur? Maksimum değerini alırken orta kısımda yay uzama ya da sıkışma yapmadığı için nedir? Minimumdur. Bu arada rahmetli ne demişti? F eşittir M çarpı A. Ya M burada bir sayı arkadaşlar bakın. Bir ise hatta bununla bu aynı çıkacak. O zaman aynı orantıya göre de ivme maksimum, ivme maksimum, ivme minimum. E maksimum ivmeyi sorarlarsa ne yapacaksınız? Cevap çok basit. Omega kare çarpı R, bakın aynı formüllerle kuvvetin maksimum değeri nasıl olacak? O zaman M A yani M omega kare R oldu. Ve hatırlatıyorum, hız neydi? Omega R. Bakın bütün üçgenimiz bizim bu. Çembersel hareketler. Yani. Peki herhangi bir andaki ivmeyi nasıl bulacağız? Bu biraz daha kolay olacak. Bakın ne gibi? Şimdi sıfır konumumuz burası. R konumumuz da burası olsun. Herhangi bir x de bu olsun. Değil mi? Şimdi aslında bu kenara geldiğinde yay ne yapıyor? En büyük kuvvetle seni geri çağırıyor. Nasıl buluyorduk hemen? F eşittir M omega kare R. Hatırlatmak istediğim şey de şu. Yayların kuvveti neydi gençler? K çarpı X. X ile kuvvet nasıl orantılı? Doğru. R de R ise X de ne olur? M omega kare çarpı X olur. O zaman o noktadaki ivmede ne olur?
Direkt M'yi kaldırdığın anda omega kare x olur. Bakın uza, uzanım durumlarında iş çok kolay oluyormuş. Bak hızda öyle olmuyordu değil mi? Bakın bir önceki sayfaya gel. Hız biraz çetrefilli ama ivme ya da kuvvet hemen x koyuyorsun, iş bitiyor. Ve bu konunun en meşhur yerlerinden bir tanesi. Yay sarkacı ve basit sarkaç. Bakın bunların da periyotlarını bulmayı çok iyi bileceğiz. Örneğin yay sarkacı. Şimdi bu ne yapıyor? Böyle denge durumunda duruyor. Şu anda bir harmonik hareketi yapar mı? Yapmaz. Ne yapalım? Ben buna bir kuvvet uygulayıp buraya getirirsem, örneğin A konumlu. Ne kadar çektim? X. Bir bırakırsam yay bunu geri çağıracak. O zaman bakalım hadi F eşittir M çarpı A'ya göre. Bu arkadaşın geri gelmesini sağlayan şey yayın uyguladığı K çarpı X değil midir? M çarpı omega kare çarpı, hatırlayın R iken R, X iken X. O zaman buraya X yazıyorum. Bak o X'ler gitti. Demek ki hesaplayacağım şeyde çekme miktarımın önemi yok. Zaten bak formülün bitiş halini hatırlıyorsunuz diye rahat rahat yazacağım. Biz daha devam edeceğiz. X yok arkadaşlar. Çok çektin. Daha uzun zaman yok. Bunu neyle telafi ediyoruz? Hızla. O zaman K eşittir M. Hadi bakalım omega'yı da yaz. iki pi bölü t'nin karesi dersek. O zaman çektik geldi. iki pi kök içerisinde M bölü K oldu. Bu arada hemen frekansı da hesaplamayı bilin. Çünkü sınavlarda frekansı sorabiliyorlar. Tersini alıp hemen. Peki basit sarkaç, yani ipli bir sistemden bahsediyoruz. Örneğin M kütleli cisim L uzunluğuna sahip. Bakın normalde bunun nerede durması lazım? Bunun denge hali burasıdır. Ne yapıyorum? Dengeden yana doğru x kadar açtım. Şimdi başta aşağı doğru neyi var? M G. Bileşenleri ayıralım. Bak yöndeşliğe göre burası kos, burası sin mi? O zaman ben bunu buradan bırakırsam kim getirecek bunu bu tarafa doğru? Görüyorsunuz ki M G sin theta. O zaman sen yazıyorsun ki F eşittir M A'ya göre kim hareket ettiriyor? M G sinüs theta M çarpı A. Bakın kütleler gitti. G çarpı. Şimdi bu üçgenden bak theta. Görüyorsunuz bu üçgeni. Hatta ben buraya hop aynısını çizmiş. Sinüs ne? X bölü L değil miydi? İvme neydi peki? Omega kare çarpı X. Bak gene X'lerin önemi yok. G bölü L ne oldu? iki pi bölü T'nin karesi olduğuna göre periyot dediğiniz şey nedir? iki pi L bölü G olmuştur. Hadi bakalım sorularımız başlasın. Ne diyor? Basit harmonik hareket yapan cismin grafiği. Bakın ne anlıyorsun? En fazla hızın üç olmuş. Eksi üç sadece yönsel bir şey. Ve neydi olayda? Başladığın yerden dört hareket çok önemliydi bak. Çık, in, in, çık. Tam hareketi şimdi mi tamamladık? O zaman bu zamana periyot diyorduk. O zaman bu hareketin periyodu sekiz. Peki hareketin genliği. Şimdi biz neyi biliyoruz? Genliği bilmiyoruz ama maksimum hızı biliyoruz. Ne kadar? üç.
Neydi bunun da ifadesi? Omega çarpı R. Şimdi bakın harmonik hareketteki en önemli yerlerden biri. Niye biz hep periyotları bulmaya çalıştığımızın ispatı? Bunun altında bir periyot var gençler. Hadi yazalım o zaman. üç. iki çarpı üç periyot kaçtı? sekiz çarpı R ise bakın üçler giderse R'nin cevabı sekiz bölü ikiden dört. Tabi bu santimetre bölü saniye olunca bu da dört santimetre oldu. Peki on ikinci saniyede nedir? Hızınız neresi? sıfır. Peki senin hızın ne zaman sıfır oluyordu? Tabii ki de ortada ne oluyordu? Yani R'nin sıfır olduğu yerde maksimum hıza geçerken biz kenarlarda ne oluyordu hızımız? Bak R olduğunda hızın sıfır. Eksi R olduğunda da hızın sıfır değil mi o zaman? O zaman on iki saniyede ne oluyor? Hızınız sıfır. E hızın sıfırsa o zaman sen ya R'desin ya eksi R'desin. Ama dengede değilsin. Cevabımız bir ikidir. Bir yayın ucuna bağlanmış buz denge konumundayken denge konumundan bir miktar çekilip bırakıldığında maksimum hızı ve periyodu T olan. Şimdi bu yayın cinsine K, bu yayın kütlesine de M desek. Ben bu arkadaşın periyodunu bulmayı biliyorum. Bu bir yay değil mi arkadaşlar? Neydi o da? M bölü K. Başka maksimum hız ol diye sorarlarsa neydi? Hemen hatırla. Omega çarpı R. Tabi bu arada biraz açalım bunu isterseniz. iki pi bölü T çarpı R. Şimdi diyor ki adam, buzun kütlesi zamanla azalıyor ise, yani bu arkadaştaki M'yi azaltacağız. M azalınca periyot ne yaptı gençler? Hemen azaldı. E bu arada şimdi R ile oynamadım ama periyodu azalttığım için paydadaki sayı azaldığı için bu arkadaşın süresi yani hızı ne yaptı? Arttı. Azalır. E, pardon artar azalır deyip cevabı Denizli olarak buluyoruz. Bir ipe bağlı olarak R genlikli T periyotlu harmonik hareket yapan cisme tam denge konumundan geçtiği anda bir ok yönde mermi çarpıp saplanıyor. Yani buna bir destek geliyor. Değil mi? Peki bu arkadaş diyelim ipin boyuna L desek. Bu bir basit sarkaç. Neydi arkadaşlar? iki pi L bölü G idi değil mi arkadaşlar? Peki ne oluyor? Bu gazla buna kadar yana açılabilmiş. İşte bu yana açılma mesafesine şuraya X diyorduk biz değil mi? İlk durumda. Yani maksimumuna da R diyoruz. Diyor ki buradan bir mermi. Bak kendi kendine salınsan böyle. Arkadan bir mermi gelip de buna saplanınca buna ekstradan bir hız kazandıracak mı gençler? O gazla bu biraz daha şuraya kadar çıkacak mıdır bu durumda? Hani kinetik enerjisi artınca potansiyeli de arttı. O zaman bir anda senin denge konumuna olan uzaklığın bakın daha da fazlalaştı. O zaman senin genliğin ne yaptı? Arttı. Peki ne oldu? Bu arada bir takozun kütlesi vardı. Merminin kütlesi de arttı. Bir kere burada ne oldu hemen? Şöyle diyebilirim. Kütle arttı. Hız arttı. İyi de bu kavramlarda L ve G'ye bağlı sadece arkadaşlar. Kütle var mı? Yok. Hızın büyük olsa ne olacak? O zaman periyodun ne oldu? Değişmedi. Artara değişmez diyoruz.
Sürtünmesiz ortamda salınım yapan bir yaya bağlı cismin periyodunu sınıf tahtasında öğrencilerine ispat eden, bak ne güzel başlamış. Yayı buraya çekmiş. Ne yapmış? F net eşittir M A'ya göre kim harekete neden oldu? Yayın geri çağırıcı kuvveti. Ne yaptı? Başladık. Yerlerini yaz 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 periyodu bulduk. Şimdi diyor ki yorumlarından hangilerini yaparsa doğru yorum yapmış olur. Bakalım. Cismin salınım yapmasına neden olan kuvvet, bakın hemen Newton yasasına göre buna neden olan net kuvvet kim? Yayın bu konumdaki geri çağırıcı kuvvetidir. O zaman bu ifade doğru. Peki periyot, yayın çekilme miktarı ne kadardı? X. Bakıyorum ki X'ler gitmiş arkadaşlar. Yok değil mi formülde? O zaman bağlı değil. Daha büyük kütleye sahip bir cisim. Bak M'yi büyütürsen ne oldu? O zaman salınımın periyodu da artar. O zaman bu da doğrudur. O zaman bir, iki, üç aradığımız cevaptır. Uçlarına M bir ve M iki kütleli cisimlerin asıldığı yay ve ip kullanılarak oluşturulan sistemler denge konumlarından ayrılıp serbest bırakılıyor. Serbest bırakılan M bir kütleli cisim T Y, M iki kütleli cisim de T S periyoduyla. Şimdi bu bir yay değil mi? O zaman birincinin T yayın periyodunu yazıyorum. iki pi M bir bölü yayın cinsine K diyelim. Peki e, basit sarkaç neydi? iki pi ipin uzunluğuna L desek L bölü G değil mi gençler? Tamam. Diyor ki cisimlerin kütleleri arasında M bir büyük M iki ilişkisi olup yaya bağlı ve ipe bağlı cisimlerin yeri değiştirilirse kütlelerin yerlerini değiştireceğiz. Yani artık burada kim var? M iki. Artık burada kim var? M bir. İyi de bu arkadaş da hiçbir şekilde kütle değişimi etkisi etmiyor. O zaman T S değişmedi. Peki burada M birin yerine kim geldi gençler? M iki. Peki kütlesi ne M ikinin? Küçük. O zaman buradaki M'yi aslında azalttığıma göre o zaman yayın periyodunu ne yaptık? Azalttık. Azalır'a değişmez olduk. Evet, belki bir pazar sabahı sorusu olabilir bu sizlere arkadaşlar. Çok değerli bulduğumu belirtmek isterim bu soruyu. O yüzden belki bir gün karşınıza gelebilir. Sürtünmesiz yatay düzlemde yaya bağlı cisim B noktasına kadar çekilip bırakıldığında A ile B arasında harmonik hareket yapıyor. K noktasından ok yönünde geçerken hız, konum ve ivme vektörü. Şimdi aslında sen böyle mi gidiyorsun? Bir cismin gittiği yön aslında hızının yönüdür. O zaman bu arkadaş eksi x yönündedir. Peki yarıçap vektörünü bilmem hatırlar mısınız? Mesela çembersel harekette nasıldı? Şöyle bir hatırlatma yapalım size. Denge yani ne demektir? O noktasına göre. Mesela sen diyelim şuradan diyelim ki geçiyorsun ya böyle. O noktası burasıysa senin konum vektörün bulunduğun yere O'dan çekilen vektör. O zaman bak O noktası burada mı? Bulunduğun yerde burasıysa işte bu yönde çektiğim bu vektör senin konum vektöründür. Yani hangi yönde oldu? Artı x yönünde. Peki ivme vektörü. Şimdi burada da çok önemli bir şey var. İvmenin yönünü bulmak istiyorsanız bence hep kuvveti tercih edin arkadaşlar. Çünkü kuvvetin yönü neyse ivmenin yönü de aynı. Çünkü M'nin yönü yok burada.
Şimdi yay buradaysa nedir? Bakın normalde bu yay uzamamış, sıkışmamış hali. Sağ taraftaysa bu yay ne yaptı? Uzadı. Ne yapmak ister? Gel geri der. Geri çağırıcı. Sıkışırsa da ileri iter. Yani aslında kuvvet ya da ivmenin yönü nereye doğru? Hep dengeye doğrudur arkadaşlar bakın. O zaman ivmenizin yönü denge ne tarafta kaldı? Bu cismin solunda. O zaman eksi x'te kaldı. Eksi artı eksi Ceyhan gibi. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda ipe bağlı cisim, bakın çok değişik bilgilerle de tanışacaksınız. Harmonik hareket yapıyormuş. O'dan geçerken bak kenarlarda ne oluyor? Geliyor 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 dur. O zaman buralarda hızlarınız neydi? sıfır, sıfır. Ama ortadan geçerken yani dengeden maksimum. O zaman O'dan geçerken hız en büyük. Belki bu en kolay geçeceğimiz çıktı. Peki K'dan O'ya doğru giderken ivme. Bence ivme dedik mi? Kuvvete bak. Şimdi bu cisim M olsa. Aşağı doğru neyi vardı gençler? M G. Şu açıya da teta deseydik. Hatırlayın. Bak bu açıda yine teta oldu. O zaman teta'nın hemen komşusuysa buradaki kuvvetimiz ne? M G kosinüs teta. Buraya doğru harekete neden olan şey ne? M G sinüs teta. O zaman sizin meşhur F eşittir M çarpı A'da bunun hareketine neden olan kuvvet kim gençler? M G sinüs teta. M kütleli cisme ivme veriyor. O zaman ivmede kütlenin önemi yok ama G ve sin teta'ya bakacağız. Peki cisim buraya doğru gittikçe teta ne yapar? Azalır. Açı küçüldükçe sinüs de küçüleceği için ivmesi azalır. Bu işin matematiksel nedeni bu. Peki O'dan L'ye doğru giderken, şimdi hadi önce L'yi bulalım. Bu konumdasınız. T L diyelim ip gerilmesi. Ne var burada? M G buraya doğru biliyorsunuz. Başka? Biz M G'yi ayırırsak bileşenlerini hatırlayın. Bu açı teta ise yine ne oluyordu? M G kosinüs teta. O zaman senin L konumundaki ip gerilmen M G kosinüs teta. Peki O konumundan yani denge konumundan geçtiğimizi düşünün. Mesela nereden? O'dan L'ye böyle V ile geçiyorum değil mi? Bu ipe de ne diyelim? T O. Malum aşağı doğru da M G. Tabi buradan bir V hızıyla geçince ne oluyor? Merkeze doğru olan net kuvvet kim? Bakın merkezde burası ise T O eksi M G'ye merkezcil kuvvet dediğime göre O'daki kuvvetin cevabı ne oldu? Merkezcil artı M G. Peki sen O'dan L'ye gidiyorsan bak M G'den büyük bir şey varken artık daha küçük olduğuna göre kuvvet azalmıştır. bir, iki, üç cevaptır. Ve beklenen an geldi değil mi? Sevip de terk edilenler buradadır. Ne diyor bakalım? Ee, ne diyor? Denge konumunda bulunan cisim N noktasına kadar çekilip bırakıldığında K N arasında basit harmonik hareket yapıyor. Bu arada bölmeler eşit aralıklı, biz yazmayı unutsak da. L'den geçtikten sıfır virgül dört saniye sonra tekrar L'den geçiyormuş. Şimdi bu işin parolası neydi hatırlayın? iki T, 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 iki T değil mi? O zaman sen buradan gittin. Bir daha geri geldin, bu sıfır virgül sekiz. E kaç T oldu bakın? bir T, iki T, iki de benden dört, altı, yedi, sekiz. Yani sekiz tane T'nin sen E, sıfır nokta dört saniye olduğunu biliyorsun. Ama adam onu sormuyor. Periyodu soruyor. Peki neydi periyot? Bütün bu gitgellerin süresiydi. Yani periyodun anlamı, hatırlayın ben demiştim yani çok seviliyor bu. on iki T. Bak bunun ne kadar bu? Yarıya bölünmüş hali gibi düşün. O zaman bu da ne yapacaktır? sıfır nokta altı saniyedir. Dolayısıyla aradığımız cevap sıfır nokta altı saniye. Bu bir Ö S Y M'nin yazım dilidir gençler. O yüzden sıfır nokta altmışta biz de biliyoruz sıfırın etkisiz eleman olduğunu ama Ö S Y M böyle yazarsa da e, alıştırmaya çalışıyoruz sizleri yavaş yavaş. Evet, böylece bu konuyu da bitirdik gençler. Elektrikte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.